Hepiniz arkadaşlar, arkadaşlar bugün arkadaşlar kuzenlerimizi birlikte yapıyoruz arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte piknik yapıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber aldığımız yiyecekleri yiyeceğiz.
Evet. Ee, ben içecekleri doldurdum böyle. Ee, Ecrin'e de dolduralım.
Hı hı.
Kıvanç ne yapıyorsun?
E, Kıvanç şu anda için peşinde.
Evet fişimizi de şöyle size gösterelim.
Tamamdır.
Toplamda 600 TL yakın tuttu.
Evet.
Herkes kendi malzemelerini alsın mı?
Şimdi aldıklarımızı göstereceğiz.
Arkadaşlar.
Herkes kendi malzemelerini alsın mı?
Aldıklarımızı gösterelim yakınlar. Dört aldık. Şöyle e, iki tane aynı cipsten, bir tanesi acılı, bir tanesi sade. Bir tane daha acılı aldık. Bir tane Lay's aldık. Bir de ketçaplı bir e, Ruffles aldık.
Ketçap.
E, o zaman
Ee, Burada bir olive bir nane sakızı var. Bir tane balon var. Bir tane ozmo var.
Bir de arkadaşlar böyle içecekler aldık.
Bir tane lollipop. Üç tane lollipop.
İçinde böyle bir şeyler var.
bubble tea.
Evet, bubble tea.
Evet.
Üç tane lollipop. Bir tane şöyle bir şeker. İki tane çikolata.
Sakızlar.
Sakızlar. Bir tane daha çikolata ve kek.
Bir tane daha çikolata. Evet cipslerimizi açalım. Şimdi başlayalım.
Herkes kendi
Bence herkes ilk bir
Hadi bakalım.
cipslerini alsın.
kendi
Size afiyet olsun ZFF başlasın arkadaşlar.
Sağ ol aşkım.
Öncesinde şuradan şurada.
Benimkini de şu ketçaplı uzatabilirsin.
Kıvanç ne yaptı?
Tabii ki de aşkım.
Teşekkürler.
Arkadaşlar Kı- Kıvanç döktü meyve suyunu.
Evet.
Ya var ya pantolon gitti.
Evet herkes kendi malzemelerini alsın. Aa tamam.
Pantolon gitti.
Ne döktün tamam.
Ya pantolon gitti. Ben e, başka yere geçeyim.
Arkadaşlar bence herkes kendi şeylerini alsın.
E, şunu gel tut.
Arkadaşlar cips açıyorum.
Çektim zaten ben. Tamam.
Açılmıyor. Şöyle bakın içine.
Sen video gitsin çok
Ben kolalı almıştım.
Ben de bakayım.
biliyorsun.
Yani.
Evet alın.
Tamam açıldı.
Ne yapayım
Şimdi bunu kim almıştı? Bunu kim almıştı?
Yapıyorum.
Bunu kim almıştı?
Çok güzel arkadaşlar.
Ha çocuğa bir tane bir şey verdim.
Lollipop verir mi çocuğa?
Hı.
Kendi lollipopundan verdim.
Oo bayağı çıktı.
Hmm, benim lollipop, lollipopum da var bak.
İkiye çıktı bir tanesi.
Hı.
Bu mu?
Bakın.
Bu mu?
Ya da verme lollipop. Başka bir şey verelim. Herkesin dişleri
Ya versin ya.
Bayağı bir arkadaşlar siz de alabilirsiniz.
Aa, dur olmaz. Nasıl anlamıyorsun? Dişi falan ağrıyor.
Kuzen al.
Çikolata var. Ozmo versene.
Bu senin.
Ha Ozmo herkes yiyor.
Kuzen şu an oy başka. Cips cipslerle.
O ne kendi bana.
Bir arkadaşımıza gel arkadaşlar. Size arkadaşlar kediyi göstereceğim.
Gelin arkadaşlar.
Çok çok al.
Bakın misafirimiz. Evet ister misiniz kedi hanım?
Ay cips yiyor. Ama ben, e, parçalaman lazım. Bak bak cips yiyor.
Aferin sana. Arkadaşlar demin bu yiyeceklerimizi saldırdı. Canavar.
Diğerine de ye- verelim. Bak bir tane daha arkadaşımız var.
Alın. Yani bak.
Ay korkak o kedi.
Sen koy istersen Öykü.
Yok.
Sen koy o yer.
Yok. Yemeyecek herhalde ya.
Ya.
Hangi renk? Hangi renk?
Arkadaşlar kedi bizim gibi yiyor.
Gerçekten yiyor bakın.
Green.
Ve bir şey söyleyeyim mi? Cipsi ben acı verdim ona.
Söylüyorum.
Acı cips.
<laughs> Az değilsin sen de. Afiyet olsun. Çok tatlı.
Öpmek istiyorum ama yemek yiyeceğim.
Evet.
Tamam.
Evet arkadaşlar ben de bunu yiyeceğim.
Bir de.
Böyle çıktı. Böyle arkadaşlar. Hmm, güzel.
Arkadaşlar ben de şimdi çikolatamı açıyorum. Bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Evet. Yoksa kanalın adı neydi?
Aa! Öykü Çetinkaya.
Öykü Çetinkaya. Abone olun.
Benimkini de olan arkadaşlar hayallerim ve ben.
Şekle, şekle bakar mısın?
Lerim ve ben. Evet.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ben bir tane bundan aldım. Ama şimdi açmayacağım.
Hmm.
Hayır. Bir daha.
Arkadaşlar bu arada e, iki gün sonra arkadaşlar 29 Ekim'e iki gün kaldı arkadaşlar.
Düşünme.
Hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı arkadaşlar kutlu olsun. Buradan Almanya, Azerbaycan'a selam ediyorum arkadaşlar.
Arkadaş. Ve, ve arkadaşlar Türkiye'de.
Evet.
Arkadaş bu üç tane balon vardı. Ben inanmıyorum.
Oraya bu Ne ne? Evet.
Yaban Mersin.
Sen de sorsana Öykü Musa, Enes abi istiyorlar mı?
Güzel.
Elif abla istiyor mu?
Al.
Şey Öykü bundan istiyor musun?
Bak aşkım bak ben sakız aldım.
Şey Elif abla sen buradan
Sağ ol Kıvanç. Teşekkür ederim. <laughs>
Bak beni unut.
Evet.
Evet.
Tat bakalım.
Ecini unuttun.
Arkadaşlar bu Mersinli bir meyve.
Ha?
Mavi afiyet olsun.
Şey, şey soracağım.
Efendim Kıvanç?
Şey şundan ister misin?
Olur Kıvanç. Sağ ol.
Sakız.
Sakız.
Hepsini değil ya.
Bir tane.
Evet bir tane adam şu an içecek içiyor.
Ver, vereyim mi sana bir tane?
Şu an e, içecek keyfi yapıyoruz maalesef.
Evet arkadaşlar.
Perfect.
Orada da o çıkmıyor.
Perfect ne demek? İşte iyi, güzel mi demek?
Bu çok güzel lezzetli oluyor arkadaşlar.
Perfect
Kıvanç,
Size de bundan
mükemmel.
Kıvanç.
tavsiye ederim.
Abi al.
Sağ ol Ece.
Çok iyi, mükemmel.
Karpuz yiyor abi.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Buldum.
E bana?
Bazı cipsler niye açılmadı?
Kıvanç.
Yetti ya bu bence. Hiç
Kıvanç.
Bence de.
gerek yok.
Kıvanç bana.
Bu arada arkadaşlar.
Ye ye.
E Musa'ya da sor.
Arkadaşlar.
Ha.
Al.
Arkadaşlar bir sonraki videomuz 29 Ekim'le ilgili olacak arkadaşlar.
Yok. Görmüyor.
Yani ben 29 Ekim'le ilgili kanalıma video açacağım. 29 Ekim'e 2 gün kaldı. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı arkadaşlar. Bir sonraki videolarda projelerde arkadaşlar görüşmek üzere.
Arkadaşlar kedi cipsi yiyor.
Kendinize arkadaşlar hoşçakalın.
Bu ne?
Bay bay.
Arkadaşlar kediye bakın cipsi yiyor. Arkadaşlar ben oraya cips kırıntılarını koymuştum ya.
Arkadaşlar ben gidiyorum.